Ve herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine cumartesi gününden selamun aleyküm diyorum arkadaşlar. Ve bugün oyunun amacı Supercell'in olduğu oyun Hay Day oynuyoruz arkadaşlar. O zaman abone ve like butonunu da çökerttiyseniz ve bastıysanız o zaman videoma geçiyorum ben de. İlk önce bizi böyle bir ekran karşılıyor. Kaç yaşındasın diyor. 10 diyorum arkadaşlar. Vay canına, rengi ne güzel, altın gibi. Bu buğday hasat edilmeye hazır. Tamam kardeşim. Vay canına rengi. Oğlum ne yapacağım? Tamam, aldım şunları. Buğday ekleyelim. Şöyle ekliyoruz şeyleri de. Tavuk almalıyız diyor. Çıkın oğlum. Tamam. Hayvanları ağlarına yerleştirin. Tamam. Tebrikler, artık ikinci seviye bir çiftçisin. Bu arada arkadaşlar bu video çok sevilirse yenisini çekeceğim. Part 2'si gelecek her zamanki gibi. Şimdi yer değirmeni alalım. Nereye koyak? Şuraya koyalım. Bu biraz zaman alacak ama hızlandırabiliriz. Tamam kardeşim, beklensin. Sıkıntı yok, biz bekleriz. Hatta bir tane daha alabiliyor muyuz? Ama ilk önce onun olması gerekiyor. Bekleyelim arkadaşlar biz o sıra. Biraz da büyüyor tohumlarımız. Tavuklarımız da böyle. Yumurta çıkarsanız am. Tamam, olmuş. Yer değirmeni 10 saniye, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tamam. Tamam, açıldı. Tavuk yemeği için mısır gerekiyor. Birkaç tarla daha yerleştirip mısır ekelim. Olmadı mı bunlar ya? Olmamış.
Burada boş yer yok. Ne yapalım? Şuraya yapalım. Şöyle. Ha ver. Artık mısır ekebiliriz. Şöyle koyalım. Oha. Tamam. Tamam. Mısırlarımızı bedava yaptık. Alalım kardeşim. Yanlışlıkla öbürkü buğdaylarımızı da kestik. Ücretsiz diyor. Hemen aldık. Evet, tebrikler, artık üçüncü bir seviye çiftçiyiz. Artık onları besleyebiliriz diyor. Artık onları besleyebiliriz, tamam mı? Oğlum ne yapacağım? Ücretsiz şunları alalım da. Şöyle gezdiriyor. İşleri hızlandırarak birkaç yumurta toplayalım. Tamam. Tamam. Sıçın ne vallahi Allah ne verdiyse sıçın. Tamam, yumurtalarımızı aldık. Topladık yumurtalarımızı. Tamam. Tamam. Tır geldi. Sipariş panosunun ne yapacağım? Tamam, kamyon ürünü teslim etmek üzere yola çıkacak ve kısa süre diyor işte. Konuşuyor boş boğaz gibi. Geldi. Tamam. 423 tane altınımız var. Artık 4. seviye bir çiftçiyiz. Ses açık değil mi lan? Tamam. Tamam. Şunu nereye koyalım? Şuraya. Müsait. Tamam. Fırın 6, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Açtık hemen fırınımızı. Lezzetli ekmekler yapmaya hazırız. Yapalım o zaman kardeşim. Şöyle yaptık. Ekmeklerimizi de yapıyoruz. Aa, ziyaretçimiz var. Bir ziyaretçimiz var. Enfes ekmek kokuları burada mı geliyor? Evet. Tabii al bakalım dedik. Kadın bayıldım.
Tamam, hemen azıcık daha şey yaptık. Artık 5. seviye çiftçiyiz. Bayağı hızlı ilerliyoruz. Aa, bir ziyaretçim daha var. Tuna Tavus geldi. Tamam. Abi nereye gidiyorum? Merhaba komşu, adım Greg. Çiftliğini temizlemek için birkaç alete ihtiyacım var gibi görünüyor. Beni ziyarete gel, satabileceğim aletim var. Greg doğru söylüyor. Bitki kaplı alanları temizlemek için birkaç alet gerek. Evet arkadaşlar, bilinmedik sebeple video durdu ama yine sizlerle birlikteyim. Tamamdır, çiftliğime hoş geldin. Cadde üzeri dükkanda neler satıldığına mutlaka göz at. O adamın çiftliğine bakalım. Ne alalım? TNT olmayalım oğlum, şimdi patlatırız. Şey alalım, balta alalım, bundan alalım bir de. Patates, balta, bir de sanırım soğan gibi şey aldık. Şimdi hepsinden alalım ya. Hepsinden aldık. Ziyaretin için teşekkürler. Genelde dükkan stoklarını her gün dedi. Ama adamın şeyi çok güzelmiş, çiftliği. Biz de böyle gelişebiliriz belki. Tamam. Eski çiftlik yeniden faaliyetlere geçmek üzere. Adını ne koyacaksın? Çiftliğin adı ne olsun? Çift pardon. Çiftçi Aras. Biz galerici de olduk, şey de olduk, süpermarketçi de olduk, her şey olduk. Oğlum patateslerimiz sanki olmuş gibi. Alalım buğdaylarımızı. Şimdi bunlara bakalım. Bunlarımız hala sıçıyor. Her şey şu anda çok güzel. Ekmeklerimiz de çıksın. Yok, çıkmıyor. Şu anda ne yapacağım? Birini ziyaret edebiliyor muyuz adamı ya? Bana girmek hiç bunlara. Ya şu anda ne yapacağız? Tamam. Tamam. Buğday falan verdik. Şimdi 3 saniye sonra gelecek. Başarılar 6. seviyede açılıyor. Biz şu an 5'te miyiz? 5 ya da 4'teyiz. Tavuk kümesi. Oğlum yanlış yaptım ya.
Yine gönderdik seni. Seni bir yere göndermekten zevk alıyorum. Tamam, birazcık öğrendik gibi. Ben o tarlayla o tarlayı birleştireceğim. Yani şu tarlayla o tarlayı birleştireceğim. Tamam. Biraz altın biriktirelim. O yere sonrakini kullanmak. Tamam lan. Kullanalım. O da susun. Aa, burada şeyler varmış. Ekmek. Tavuklardan topla. Karşılığını satın al. Doğrulamak için tekrar dokun. Dokunduk. Lan sıçarım. Oğlum hiç mi hepiniz mi tembelsiniz? Başka neler alabiliyoruz? Domuz al. Tövbe estağfurullah. Yumurt. Bu ne? Koyun otla. Daha o kadar gelişmedik. Tamam. Otobüs seni yine bir göndereceğim. Şu anda işlerimiz çok güzel gidiyor. Hemen odun keselim. Kesemiyor muyuz odun falan ya? Geldi mi? O ne çabuk geliyor la bu. 518. Tamam. Ne? Buralarda biraz ineğimiz olmalı. Evet mi? Dükkandaki çiftlikte üreterek. Düt düt. <laughs> Dükkandan çiftliği sürükleyerek. Ne oldu lan? Oğlum inek nasıl alacağız?
Evet. 3 saniye sonra gelirse takip edin beni. YouTube'dan 1 2 3 gelmedi. Nerede kaldı la bu? Geldi geldi geldi. Geldi. 533. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Cadde üzeri dükkan 7. seviye. Şu an 6'dayız. Her seviyede önemli şey var. Şöyle birleştirelim şunları yapabileceğimiz kadar. Biraz büyütelim şeylerimizi falan. Bu nereye alalım? Oğlum boş yer yok ki arsada. Burada boş yer yok diyor bak. Şimdi birazcık yer değişikliği yapacağım. Tamam. Otluğa bir inek sürükle. Oğlum ilaçlardan göremiyorum ki. İlaçlardan. Dur şimdi. Şunu biraz şöyle alacağım arkadaşlar. Şu çiftliği biraz şöyle alacağım. Şöyle alabilsem. Aldım. Şu zaten küçük, tamam. Tamamdır. Şimdi daha da net görebiliyoruz. Tamam, birazcık daha alalım. Mandıra. Süt ürünleri üretiyormuş. Aa, bu neymiş lan? Orta kaza pardon.
Al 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 bunları, al al al. Başka alamıyormuşuz. Domuz tövbe estağfurullah. 16. seviye diyorum. 10. seviye diyor oğlum, uçmuş lan bunlar. Kes. Oğlum. Ya hadi ya. Pardon. Yani alalım işte şu şeyler. Daha alacak bir şeyler var mı lan? Ağaç almayacağım, sakın al, sakın al, sakın al. 30'a hiçbir şey gelmiyor. Ben şu an isteyeceğim şunu alabilirim de alamıyorum işte. Tavuklar kaç saattir şey yapıyorsunuz? Seni bir göndereceğim. Tamam tamam karşılığını satın al. Hadi git git git. Ha, okul alabiliyor muyuz? Ona şey yok. Geliyor mu, geliyor mu? Geldi vallahi geldi, vallahi geldi. Kral geldi. Ne zaman artık ilerleyeceğiz? Paramız kalmadı, şeyimiz kalmadı artık. Burada inekler hadi. Biraz çalışın ya. Eğer tavuklardan daha iyi olursanız size boydam. Hani anladınız mı gençler? Şuralarda falan. O toplam var lan. Oha, salıncak bile varım. Oğlum bura kimin? Bayağı iyi. Şu ağaçlar bizi ne yapıyor? 34. seviye diyor ama 34. seviye geldiğinde ben yaşlanırım. Depolamayı arttır.
Of ya, olmadı. Oğlum hadi da. Tövbe estağfurullah. İneklere bakınca bir şey görüyorum da. Dur, bunu zaten denedik. Hadi. Arkadaşlar ben şu anda videoyu kapatacağım çünkü ne yapacağımızı anlayamadım. Kısacası şöyle bir şey yaptık. Daha yeni başladım. Bunu daha çok 7. seviyede açılırmış. Şu anda ne yapacağız onu anlamadım ben. Evet arkadaşlar, ben burada videoyu kapatıyorum. Eğlenceli bir video oldu. Bir dahaki bu tarz videolarda görüşmek üzere. Ulan TNT. Bakayım koymayı biliyor muyum? Koyabiliyor muyum? Hayır. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.